İçerisinde olmayan, üç ay önce askerden gelmiş yirmi iki yaşındaki Burakcan şehit oluyor. Utanmadan, sıkılmadan bunun faturasını da geliyorsun başbakana kesiyorsun. Ve yine dün bir yerde konuşuyor, diyor ki, bak diyor, ne Burakcan'ı aradı, ne diyor Ahmet'in, onlar için başsağlığı diledi. Ya senin zaten kulakların var, duymuyorsun. Gözlerin var, görmüyorsun. Sende takiye var, sende yalan var, sende iftira var. Akşam başkasın, sabah başkasın. Çünkü bunlarda yüz yok. İftiranın bini bir para bunlarda. Şimdi hayatını kaybetmiş bu beş kişiye hürriyet şehitleri diyorlardı o zaman C H P'liler. İstanbul'dan başladılar. Ankara'ya kadar. Günlerce bu beş kişinin cansız bedenini gezdirdiler. Sonra bunları Ankara'da Anıtkabir'e getirip oraya defnettiler. Günlerce darbeciler bunlardan bahsetti. Günlerce gazeteler bunları yazdı. Beş kişinin cansız bedeni üzerinden günlerce istismar yaptılar. Cumhuriyet Halk Partisi bu beş cansız beden üzerinden günlerce rant elde etmeye başladı. Bu beş kişi nasıl öldü biliyor musunuz? Şimdi onu söylüyorum. Biri yirmi yedi Mayıs darbesi sırasında kendi askerinin kaza kurşunuyla ölmüştü. Bakın çok enteresan. Biri sabah darbeyi kutlamak için sokağa çıkan bir C H P'li babanın yanındaki on bir yaşındaki çocuktu. O da askerlerin yanlış ateşiyle ölmüştü. Bir diğeri yirmi yedi Mayıs öncesinde Adnan Menderes'e karşı yapılan gösterilerde seken bir kurşunla ölmüştü. Bir diğeri Menderes karşıtı gösterilerde tankın üzerinde konuşurken düşüp ölmüştü. Beşincisi de darbeye hazırlık yaparken elindeki silahın patlaması sonucu ölmüştü. Olayı görüyor musun? Bakın beşi de maalesef kazara ölmüştü. Beşinin ölümünde de hükümetin hiçbir sorumluluğu yoktu.
Ama bu beş kişiyi, biri de on bir yaşında olan bu beş kişiyi adeta bir propaganda aracı yaptılar, reklam aracı yaptılar. Bu beş kişinin bedenleri üzerinden, cesetleri üzerinden günlerce kara propaganda yaptılar. Bu ölümleri hem darbeyi kışkırtmak için kullandılar, hem de darbe sonrasında Menderes'i karalamak için kullandılar. Çok büyük törenlerle bu beş kişiyi Anıtkabir'e defnettiler. Peki bin dokuz yüz seksen sonrasında ne oldu? Oralardan kemiklerini çıkarıp ailelerine verdiler. Onları hiç kimse hatırlamıyor. Ne o olayı ne de o beş kişiyi hiç kimse hatırlamıyor. Maalesef kullanıldılar. Ardından unutuldular. Sonra bir torba içinde kemikleri ailelere verildi. Kardeşlerim, C H P bu. C H P bu. Zihniyet bu. Onun için diyorum, Aydın bir değişim, dönüşüm yapmak durumunda. Bu C H P'nin idaresi Aydın'da olmamalı. Kardeşlerim, biz Büyükşehir Belediye Başkanlığı yasasını çıkardığımızda buna kim karşı çıktı? C H P karşı çıktı. Anayasa Mahkemesi'ne götürdüler. Dediler ki Aydın'ın bir ucundan bir ucuna bu hizmetler nasıl gidecek? Anlamazlar, bilmezler bu işi. Onların bütün işi yolsuzluk. Onların bütün işi yasaklar. Onların bütün işi yoksulluk. C H P'nin tarihine bakın, ne görürsünüz? Yolsuzluğu görürsünüz. Yasakları görürsünüz. Yoksulluğu görürsünüz. Kardeşlerim, ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kimden aldım? C H P'den aldım. C H P'den aldığım zaman İstanbul'da su yoktu. İstanbul'da çöp dağları vardı. İstanbul'da hava kirliliği vardı. İki buçuk milyar dolar da borç vardı. Değerli kardeşlerim, bakın çok enteresan. O iki buçuk milyar dolar borç bir virgül iki milyar dolara düştü. Ve çöp dağlarını ortadan kaldırdık. Susuzluğu iki yılda giderdik. Ve şu anda İstanbul'un su sorunu diye bir şey yok. Ta Istranca dağlarından yüz seksen kilometreden dağları delerek İstanbul'a su getirdik. C H P Belediyesi İSKİ yolsuzluğuyla biliyorsunuz tarihe geçti. Ey Kılıçdaroğlu, aynaya bak, aynaya. Aynaya bak. Sen kime iftira attığının farkında değilsin. Aynaya bak da İSKİ'yi gör, İSKİ'yi.
Bir doksan dört öncesi İSKİ var, bir de doksan dört sonrası İSKİ var. Hava kirliliği almış başını gidiyordu. Ve geldim. elli bin aileye maalesef doğalgaz gidiyordu. Göreve geldikten sonra dört buçuk yılda bir milyon iki yüz elli bin aileye doğalgazı götürdük. Farkımız bu. Farkımız bu. Bunlardan bir şey olmaz. Aynı şekilde değerli kardeşlerim, Kocaeli'nde ciddi bir orada da baraj yolsuzluğu oldu. Ve ne yaptılar biliyor musunuz? Alavere, dalavere zaman aşımına uğrattılar ve işi öyle yırttılar. Kim vardı? O zaman da bir paralel yapı vardı. Bugünkü paralel yapının markası farklıydı, o zamankinin farklıydı. Öyle yırttılar iş. Kardeşlerim, o paralel yapının içerisinde olanlar beni mahkum ettiler. Neydi benim suçum? Benim suçum neydi? Benim suçum neydi? Ziya Gökalp'in bir şiirini okudum diye Kılıçdaroğlu'nun Kılıçdaroğlu'nun aynen kafa yapısında olan paralel yapı yargıda da vardı. Ve onlar mahkum ettiler. Kılıf uydurdular. Neydi biliyor musun söylediğim? Şu. Ve Gazi Mustafa Kemal'in duayeniydi bu Ziya Gökalp. Milli Eğitim'in okullara tavsiye ettiği eser. Orada ne diyordu? Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Sen bunu mu söyledin? Hadi bakalım içeri dediler. Ya Ziya Gökalp söylemiş. Ben de okudum ya. Ben de okudum. Bir yeri kırmadım, yakmadım, dökmedim. E sen minarelere niye süngü dedin? Sen kubbelere niye miğfer dedin? Camilere niye kışla dedin? Ya camiler bizim kışlamız olmadı mı?
Müminler bizim askerimiz değil mi? Ama Kılıçdaroğlu bundan anlamaz ki. Kılıçdaroğlu'nun kafa yapısında olanlar bundan anlamaz ki. Onun için de gittik. İyi oldu. Medrese-i Yusufiye'de bizi ağırladılar. Ve AK Parti işte orada temelleri atıldı. Oradan yola çıktık. Kardeşlerim, bakınız bu ülkede Said Nursi'yi yargıladılar. Nereye sürdüler? Ta Sibirya'ya. Ama o Sibirya'da yaşamadı. Buldu fırsatını, kaçtı, ülkesine geldi. Kendi topraklarına geldi.